Merhaba değerli izleyenler. Almış olduğumuz Xiaomi 6 litrelik Airfryer'ımızın kutusu bu şekilde. Önce ürünü tanıyıp test etmek, artılarını eksilerini görmek istedim. Ara bağlantımızda 3 veya 6 litre şeklinde kullanabiliyoruz. 40 dereceden 200 dereceye kadar elektronik ısı kontrolümüz mevcut. Dokunmatik kontrol panelimiz, çevirme için uyarımız var. Bu ürünün 3 litreliğini validegil almış kullanıyordu. 3 litreliğini kullananlar da bilir, aynı onun mantığında. Sadece Wi-Fi kontrolü yok. Oldukça geniş. Tavsiye ederiz. Kutusundan bu şekilde çıkıyor. İki tane köpüğümüz var. Poşetlerimiz, muhafazalarımız burada. İnternetten aldık. Oldukça uygun bir fiyata geldi. Altını çevirsene böyle diğer tarafını.
İyi değil mi? Tekrar pişirmeye gerek yok.
İyi, güzel. Güzel, mükemmel. Airfryer'ımızı şu şekilde şişlerimizi koyuyoruz. Yapabileceğimiz işlemler bunda sınırsız. Gördüğünüz üzere dokunmatik ekranımız var. Tavuğu seçiyorum. Burada 18 dakika diyor. Bunu yarım saat yapacağım. Başlatalım. Arada bir 15 dakika olunca çevirme istiyor. Derecemizi otomatik olarak 180'e ayarladı. Xiaomi 6 litre XX Large Air Fryer'ımızın detaylı temizliğini yapacağız. Bunu şuralardan tutarak soketlerin olduğu yerlerden kaldırtıyorsunuz. Bakın şöyle şöyle kaldırdıkça atıyor bunlar. Yerlerini belli ediyor zaten.
Üst kapağımız açıldı. Fanımızın olduğu yere ulaştık. Şurada havalandırmamız var. Airfryer'ımızı tamamen parçaladık. Temizliğini güzelce yaptık. Şöyle görüyorsunuz, buralar çok kötü haldeydi. Kullandıklarımı yine en son sizinle paylaşacağım. Zaten takarken sizler de göreceksiniz. Toplamaya başlayalım. Aynı mantıkta sondan başa doğru dağıtma işlemi olacak. Öncelikle şuradan alt tablodan başlayalım. Bu parçamızı bu şekilde geçiriyoruz. Şuradaki ortancı vidalarla ortadaki gözümüzü sıkıyorum. Şimdi şu dış parçamızı buraya geçireceğim. Şu tarafı üste gelecek. Şuradaki çıkıntıları şunların altına doğru sokturacağız. Ayrıca şu kenardaki raylı kısımdan da şöyle ilerletmemiz gerekiyor. Düzgün bir şekilde oturduğunu şuralardan anlayabiliyoruz. Şimdi buraya ait olan şurası, şurası, buradaki vidaları sıkıştıracağız. Tablomuzun bu kısmı hazır. Şimdi sırada buranın altı var. Bunların tamamı yıkandı dostlar. Alt kısımda şu iki tane vida yatağı var. Ayaklarımızın olduğu yerde. Karıştırma şansınız yok. O tarafa doğru oturtuyorum. Şurayı sıkmamamız gerekiyor. Burayı dıştan halledeceğiz. Bunu söküyorum. Buraların iki vidasını sıktım. Düzelttik. Şimdi bunun kapağını takacağım. Alt kapağı kolay oturtmak için 1, 2, şuradaki 3, bir de 4 ve 5. Bu alttaki vidaları takın. Ondan sonra daha rahat bir şekilde oturuyor burası. Yoksa biraz uğraştırıyor. Bakın çok rahat oturttum. Vidalarını sıkacağım. Buradaki boşluk kaybolacak. Alt yatağımız tamam. Şimdi buranın üstünü toplamaya başlayacağız. Şu ana kafa tarafımıza geliyorum. Orayı şöyle çevirdim. Üst kapağımızı takacağım. Takmadan önce küçük somunlardan birini şuraya oturtmamız gerekiyor. Kapağımızı orantılı olarak oturtuyorum. En küçük vidalardan sökmüştük. Onu takacağız. Şu iki tane somun tarafımız vardı hatırlarsanız. Somunlu vidaları oraya takacağız. Şurada da bir tane küçük vida yatağımız var. Şu küçük vidalardan birini yine oraya takacağız. Çok da fazla sıkıştırmayın. Şimdi sırasıyla şu parçamızdan başlayayım. Bu buranın sıcaklığını, derece ayarını ölçen parçamız. Şuradan sokuyorum ve alttan biraz baskı uyguluyorum düşmesin diye. Küçük vidalarımızdan biriyle sıktım. Hatırlarsınız şuraları çok sıkmayın demiştim. Şu bölmemiz var. Buraya takacağız. Şöyle bakmış olacak.
Buradaki ikiliyi de sıkıştırdım. Şuranın bağlantısını yapalım. Şu küçük vidalardan birini buraya, şu küçük somunlardan birini de buraya takıyorum. Bu tarafın bağlantısı da hazır. Şöyle göstereyim, odaklattım. Sırada pervanemiz var. Pervanenin hemen altında şöyle bir mil var. Altında küçük rondelası var. Rondelaya geçiriyorum. Saat yönünün tersine doğru sıkışıyor demiştim. Somunu saat yönüne doğru sıkıştırıyorum. Sonumuz da tamam. Rezistansımızı takıyoruz. Şuradan iki küçük vidayı buraya takacağım. Şimdi şurada rezistansımızı tutan parçamız var. Şu şekilde. Bunu buraya oturttum. Şimdi çeviriyoruz. Arkada bağlantılarımız var. Rezistansımızın ilk bağlantısını yapıyorum. Kapağın çıt çıt etmesini sağlayan parçalarımız var. Bir tanesini taktım. Diğerini takıyorum. Bunların ikisi de hazır. Şu kapağımızın soketini takacağız. Bu cihazın açılıp kapandığını kontrol ünitesine gönderiyor. Şurada gördüğünüz üzere bakın mandalı mevcut. Artık tüm bağlantılarımız hazır. Buranın da 1, 2, 3, diğer tarafta da 3 tane uzun vidalarını sıktık. Şimdi üst kapağımızı oturtacağız. Şurada bir bölgeyi yanlış oturtmuşuz. Şurası dışta kalmış. Şu kısım içte kalacak. Onu bir düzelteceğim. Evet, burayı içe aldım. Ön tarafı rahat takabilmek adına şu arkadaki iki tane vidayı sıktım. Şurada işte bir tane var. Onu da sıkacağım. Ben hani bunu rahat takabilmek adına şunları sıkmadım henüz. Esneme payı olsun diye biraz.
Yine sonuncu şurası kaldı. Uzun olan klemens soketimizi buraya, küçük olanı da buraya geçirdim. Bu aşamada bir test etmek istiyorum. Çünkü şurayı çıkarmak çok uğraştırıyor. Trim sökme aparatlarıyla çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Şimdi bunu takarken önce şu alt kısmını oturtacağız. Sona geldik. En son üst kapağımızı kapatıyoruz. Şurada bir ok işareti var. Bu ok işareti buraya doğru gelecek. Tırnakların yapısına bakın. Tırnaklar hemen şu dış taraflarda. Bunu neden söyledim birazdan anlayacaksınız. Şimdi kapağımızı oturtalım. Kapağımız oturmuş vaziyette. Trim sökme aparatınız var. Bu trim sökme aparatı şöyle kaldırdığınızda tırnaklar kendini belli ediyor bakın. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var mesela. Bunu o tırnağa doğru getirip şöyle biraz ittirdiğinizde, baskı yaptığınızda açılıyor. Neler kullandığımızı size göstereyim. Trim sökme aparatları ilk sırada. Bunlar bildiğiniz üzere araç kaportalarında, içerideki trimlerde, bu tarz eşyalarda kullanılabiliyor. Şöyle bir karga burun küçük elektronik setim var Welheis'in. Bu setin içerisinden şunu, şunu, şunu kullandım. 2 numara, 5,5 numara. Şurada o Bosch'un büyük seti var. O büyük setten de pervanemizi sökmek için şöyle onluk bir lokma ucu kullandım. Şöyle küçük bir yıldız tornavidam var. Bunu da şu girilemeyecek derin yerlere girmek için kullandım. Çünkü bu küçük dahi olsa her yere sığmıyor. Kıvrımlı ucum var. Bunu da kullandım. Bu da bu sete ait. Şunun zaten ucu şöyle yaptığınızda uzayıp kısalabiliyor. Kullandıklarım bunlar değerli izleyenler. Tüm fonksiyonlarımız çalışıyor. Şuradan 10 dakikada alalım. Derece dakika kısmımız da çalışıyor. Şuraya derece ölçerimi de çıkardım. Isınıp ısınmadığına bakacağız. Aslında ben ısındığını gördüm ama sizlere de göstermek için ona da bakacağım. 8 dakikaya düşsün. Bu arada Airfryer gerçek anlamda tam bir fiyat performans ürünü. Çok devasa paralar vermenize gerek yok. Alın bir Xiaomi 6 litrelik Big Large olan modeli, keyfinize bakın diyorum. İç yapısını da beğendim ben. Söküp takması o kadar karmaşık değil. Şuradan bitirelim. Oo, içi alev gibi şu an.
İçerinin sıcaklığı da bu şekilde. Evet, ürünümüzün 2 yıllık bakımını gerçekleştirdik. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda sizler için faydalı olabilecek birçok içerik mevcut. Bunları da boş vaktiniz olduğunda mutlaka göz atın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.